Arkadaşımın yakın zamanda bebeği olacak Allah nasip ederse. O da hediyelik olarak magnet ve çikolata sipariş vermek istedi. Ben de o bunları sipariş verirken kahvenin yanına çikolata sipariş vereyim dedim. Kendisi çalıştığı için bizim eve sipariş verdik. Miray'ın magnetini ve çikolatasını da bu sayfadan yaptırmıştık yine. Piyasaya göre en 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 uygun olan sayfa bu sayfa. Çünkü belki 20 tane sayfaya yazmıştım. Hem çok pahalıya yapıyorlar hem de model çeşitleri azdı. Kahvenin yanına yaptırdığım çikolatalar bunlar. Videoyu durdurup yazıları okuyabilirsiniz. Arkadaşımın aldığı çikolata ve magnetler şu an kampanyada. Kolonya şişesi de hediye bu arada. Modeli bu şekilde. Arkası mıknatıslı, buzdolabına yapışıyor. Arkadan böyle soda açacaklı, yani soda açabilirsiniz. Söz, nişan, kına, düğün, sünnet, mevlüt, aklınıza gelebilecek her türlü yazıyı yazıyorlar. Bu tamamen size kalmış bir şey. Hediyelik de yaptırabilirsiniz. Model çeşitleri sayfada çok fazla. Miray'ın çikolatası ve magneti sizlere fikir olsun diye ekliyorum. Magnet ve çikolatayı yaptırdığımız sayfayı açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan güvenle sipariş verebilirsiniz. Kolay bulmanız için de Instagram hesaplarını ekliyorum.